Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor. Daha önce hem PlayStation 5'e hem de PlayStation 4'e Türkçe altyazı, hatta Türkçe dublaj seçenekleriyle birlikte çıkacağı söylenen Marvel Spider-Man Miles Morales'in ne Türkçe altyazı ne de Türkçe dublaj olmadan yayınlanacağı açıklandı. Geçtiğimiz hafta yapılan hem ilk Spider-Man hem de Miles Morales Türkçe altyazılı ve Türkçe dublajlı olacak duyurusu sonrası hatırlarsanız bir şenlik havası esmiş. PlayStation TR'ye işte feraset, işte adam gibi adamlık şeklinde övgüler yağmıştı. Geçtiğimiz gün yapılan bir yanlışlık olmuş. Aslında Spider-Man Miles Morales Türkçe olmayacak açıklaması sonrası ise PlayStation Türkiye için rüzgar yeniden ters esmeye başladı. Oyun Türkçe olacağı için ön sipariş verenler ve firmayı gereksiz övdüğü için vicdan azabı çekenler ateş küpüne dönmüş durumda. Ya arkadaş, bir karar verelim şimdi. Övüyor muyuz, sövüyor muyuz? Sonra olan bize oluyor. Haber Uzayı ekibi olarak tam sövmeye başlıyoruz. Bir bakıyoruz o tepkili kalabalık dağılmış, PlayStation 5'lerine sarılıyor. Yeter ya. Yok, bu sefer biz de övenlerden olacağız. İletişimde ufak bir sorun olmuş. Yani Türkçe yapacağız demiş, yapamamışlar. Hem ne öyle dublajlı dublajlı ara sahne izlemek cahil gibi. Kolaya alışmayın arkadaşlar. Yabancı dilinizi geliştirin diye adamlar bizi... NBA 2K serisi, GTA, Red Dead Redemption gibi önemli markaları elinde bulunduran yayıncı Take-Two, Dirt ve Formula 1 serilerinin geliştiricisi Codemasters'ı satın aldığını duyurdu. Yarış oyunu tutkunlarının en sevdiği firmalar arasında yer alan Codemasters, Take-Two Codemasters'ı satın almak için yaklaşık 974 milyon dolarlık bir teklif götürmüştü. Bu teklif kabul edildi ki zaten bu oldukça cömert teklife Codemasters'ın çok fazla direnemeyeceği düşünülüyordu. Bu satın alma yeni kanallara ulaşma ve reklam bütçesi açısından Codemasters için oldukça avantajlı olacak diyebiliriz de. Aynı şey biz oyuncular için de geçerli mi? Orası biraz muallak. Malum Take-Two'nun bir mikro ödeme çılgınlığı sabıkası var. Düşünsenize, Formula 1 oynuyorsunuz, lastikleriniz eriyor, pite giriyorsunuz. Lastik değişme için oyun içi para ödemeniz gerekiyor. Kask, kıyafet almak için, yeni haritaya geçebilmek için çark çevirmeniz gerekiyor falan. Yani anlayacağınız yarış da yapılabilen kasino oyunu Loading. Bir çok fazla yerli süper kahramanımız daha oluyor. Hakan muhafızıydı, Atiyesiydi derken doğaüstülü gibi, fantastik gibi biz kesinlikle batılı bir ülkeyiz. Bak süper kahraman dizisi bile yapabiliyoruz denmesi için yapılan yeni bir dizimiz daha oluyor. Uzay var, motosiklet var, Osmanlı döneminden kalma bir kılıç var, aşırı floresanlı bir oda var. Floresan sayısına ve bilmediğimiz bir işletim sistemi yüklü bilgisayar ekranlarına bakarsak bilim kurgulu gibi bir dizi bizleri bekliyor. Ne kadar çok floresan o kadar çok bilim demektir. Bence yapımcının kafası biraz karışık. Yani ne yaptıklarından bence onlar da tam emin değil. Tarkan Güçlü Kahraman filmindeki bu abimize benzettiğim süper kahraman Akıncı dua ediyor. Yani ben anlamadım tam konsepti. Eurovision şarkı yarışmasına katılıp 12. falan olduğumuz şarkılar vardı ya hani Batı müziği esintili ama arada darbuka serpiştirilmiş, göbek atılan bir bölümü kesinlikle olmazsa olmazdır hani. 9-8'lik ritimle yerli yersiz köklerimize vurgu yapılır. Yani Akıncı bende öyle bir izlenim bıraktı. Bir Rimi Rimi Rey ekolü var gibi ama bekleyip göreceğiz. NBA 2K21'den yeni ekran görüntüleri yayınlandı. Yeni nesil ve eski nesil kıyaslama görüntülerinde eski nesil ve yeni nesil arasındaki aşırı bariz fark dikkat çekiyor. Dolar ve Euro TL'mizi solladı, tamam da sana ne oluyor Knight Online parası? Evet, Knight Online para birimi de TL karşısında değer kazandı. 100 Knight Online parası GB 111 TL olmuş. Vallahi yapacak şaka bulamadım. Geçiyoruz. CD Projekt Red erteleme manyağı olan oyun Cyberpunk 2077 için kesenin ağzını meğerse açmış. Polonya menşeli firma New York Times meydanındaki reklam alanlarında Cyberpunk 2077'nin reklamlarını sergiliyor. Game Pressure'ın haberine göre bu alanda reklam veren CD Projekt Red Cyberpunk 2077 reklamı için 2.5 milyon dolar ödemiş. Vay arkadaş. Bu arada Cyberpunk 2077 %100 kesin 10 Aralık'ta yayınlanacakmış. CD Projekt Red geliştiricileri Kur'an'a el basıp yemin etmişler. Tüm Mass Effect oyunlarının remastered eğlenmiş versiyonlarının yer aldığı Mass Effect Legendary Edition duyuruldu. Her bir oyun iyileştirilmiş dokular, gölgelendirmeler, modellemeler ve efektlerle yüksek çözünürlük kare hızda sunacak. Tüm oyunlar yeni nesil konsollar için 4K Ultra HD için optimize edilmiş olacak. Mass Effect Armageddon adlı şey bir Mass Effect oyunu olmadığı için bu pakette yer almayacak. Hideo Kojima'nın bir öngörüsü daha gerçeğe dönüştü. Aslında dönüştürüldü desek daha doğru. Metal Gear Solid 5 Phantom Pain'in ana karakteri Venom Snake'in protez kolu ampute kullanıcılar için gerçek ve oldukça havalı bir ürün haline getirildi. Konami ve protez kol geliştiren Open Bionics firması Venom Snake protez kol kaplaması Hero Arm'ı geliştirmek için ortaklık yaptı ve ortaya aha da bu havalı protez kol çıktı. Sağ eli olmadan doğan ve 3 yıl aşkın süredir Hero Kol takan 29 yaşındaki Daniel Melville yeni Hero Kol tasarımının ilk alıcısı ve bu koldan da oldukça memnun. Protez kolun şimdilik roket fırlatma özelliği bulunmuyor. Bir önceki haftanın hayvan gibi yoğun temposundan sonra bu hafta çıkacak oyunlar hafiften tırt gibi daha çok Japonluk özel oyunları olacak. Önümüzdeki hafta çıkacak oyunlar ahanda. Flört etme yeteneklerimizi test etmek için işte size bir fırsat. Aşırı etkileşimli oyun Five Days'te karşınızdaki bayanlardan gelen sorulara doğru cevap vererek pozitif enerji göndermeye çalışıyor. Videolu mesajlaşmanın sonunu hoş bir birlikteliğe bağlamak için uğraşıyorsunuz. Yani sanırım öyle. Aşırı anlamsız gibi oyun. Five Days PC için 17 Kasım'da çıkacak.
Your strategy seems to be working.
Mars'a sorunsuz bir şekilde roket gönderebilmek için çeşitli roketler tasarlayıp fırlatma üsleri inşa etmeli, uzaya çeşitli uydular göndermeli. Strateji inşa yönetim oyunu Mars Horizon PC, PlayStation 4, Xbox One ve Switch için 17 Kasım'da yayınlanacak. Rambo'suydu, Mileena'sıydı, Terminatörüydü. Şimdiye kadar çıkan tüm genişleme paketi karakterlerinin yer aldığı Mortal Kombat 11 Ultimate PC, PlayStation 5, Xbox Series X, PlayStation 4, Xbox One, Switch ve Stadia için 17 Kasım'da yayınlanacak. Rambo'yu bizzat Sylvester Stallone'nin de kendisi seslendirmiş. Yamuk ağız reis'i seviyoruz. Oyun tarihinin en köklü karakterlerinden Pac-Man de yeni bir oyunla geri dönüyor. Pac-Man Mega Tunnel Battle Stadia için 17 Kasım'da yayınlanacak. Bakalım yeni Tetris oyunları gibi yeni Pac-Man oyunu da Pac-Man'e ikinci baharını yaşatabilecek mi? Gelecek hafta da Switch için yine düşük bütçeli oyunlar çıkmaya devam edecek. Önümüzdeki haftanın düşük bütçelisi ise bir tır oyunu. Euro Truck'ın Switch versiyonu diyebileceğimiz tırcılık yapma oyunu. Bir kargoyu alıp başka bir şehre götürmecilik oyunu Truck Driver Switch için 17 Kasım'da yayınlanacak. Bu haftanın Japonluk özel oyunu tabii ki de yine bir Switch oyunu olan Hyrule Warriors Age of Calamity Switch için çıkacak. 2014 yapımı Hyrule Warriors'ın ruhani devamı niteliğindeki oyun, 2017 çıkışı The Legend of Zelda Breath of Wild'ın öncesinde geçen olayları anlatıyor. Grafikler, mekanikler de zaten Legend of Zelda Breath of Wild'a bayağı bir benziyor. Hatta aynısı. Hyrule Warriors Switch için 20 Kasım'da yayınlanacak. Japonluk sevenler şu anda var ya titreyerek Japonluk özel haftası gibi hafta. Japon milli bayramı gibi hafta valla. İçim dışım, yüzüm gözüm rengarenk, sevimli şeker gibi karakterlerle doldu. Sevilen yuvarlanma oyunu Katamari Reroll yuvarlanarak konsollara geliyor. Katamari Damacy Reroll PlayStation 4 ve Xbox One için 20 Kasım'da yayınlanacak. Piksel art grafikli sürükleyici hikaye anlatımlı side-scrolling action türündeki ortaçağ fantazili aksiyon rol yapma Japonluk oyunu The Skylia Prophecy <laughs> Switch için. Hocam yani İngilizce bitti. 20 Kasım'da yayınlanacak. Yani yeni nesil konsol çıkışlarından sonra CD Projekt Red de dahil oyun firmaları Kasım'ın ikinci haftasından öyle bir kaçmışlar ki sahne Japonlara kalmış resmen. Umarsızca oyun basmışlar. Yani bu da böyle bir haftaydı işte. Lütfen 100.000 aboneye sadece 100.000 abone kaldı. Abone olalım, sandıkları terk etmeyelim.
Sonra da hoca demiş ki kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldün. Bu arada bir son dakika gelişmesi yaşandı. GTA 6'nın bu hafta çıkıp çıkmayacağı şu anda belli oldu. Merakla beklenen oyun GTA 6 bu haftada çıkmadı. Bu haftanın gündemi de böyleydi. Önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte Haber Uzayı'nda görüşmek üzere. Yani aynı saatte olmasa da aynı gün. Aynı gün de olmayabilir ama önümüzdeki hafta haber önümüzdeki hafta da olur mu onu şimdi ben tam bilemedim ama sevdiyseniz olur, devam et dersin. Hadi ben kaçtım.